Destek gelene kadar burada bekleyeceğiz.
Güvenli mi burası?
Değil dersem yine silah mı çekeceksin bana?
Sizin gibi adamların salaklık yapma ihtimaline karşı tedbir alıyorum ben.
Burası güvenli. Burada bekleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Uzay, içeri giriyorum. Kate beni karşısında görünce çok şaşıracak.
Anlaşıldı. Her seferinde seni alt ettiğini sanması ne kadar acı.
Ne yapalım? Onun da zayıf noktası bu. Kendini çok akıllı sanıyor.
Kurt Bey, dikkatli olun.
Silahını ver. En ufak hareketinde beynini dağıtırım. Silahını ver.
Hoş geldin Altay. Hiç şaşırmıyorum artık biliyor musun? Tam senden kurtuldum diyorum, hop bir bakıyorum karşımdasın. Tam öldüğünü sanıyorum ama nefesin hep ensemde. Ah, biz bu kısır döngüden nasıl kurtulacağız Altay?
Seni kendi ellerimle öldürdüğümde.
Çok kızgınsın bana değil mi?
Kızgın değilim.
Öfkeli de değilim. Onlar için bile bir sevgi beslemesi gerekiyor insanın. Tiksiniyorum senden.
Hı? İyi. Sorun yok. Kişisel algılama. Ortada çok büyük bir plan vardı. Siz de bu uğurda harcanması gereken insanlardınız sadece.
Öldürdüğüm bütün masum insanların hesabını soracağım senden.
Hmm. Bu da sizde huy gibi bir şey herhalde. Ölecekken bile zafer kazanmış gibi konuşmak.
Öleceğimi kim söyledi?
Ben, kraliçe.
Ya yanılıyorsan?
Artık seni hiç kimse kurtaramaz. Ama bak bir tek ben bile neye üzülüyorum biliyor musun? Uğruna kendini feda ettiğin bu topraklara bile gömülemeyeceksin. Böyle gurbet ellerde bir başına çürüyüp gideceksin Altay.
Ya da tam tersi olacak. Şimdi!
Çök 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 çök. Çök. At silahı. Tamam. Çök.
Ya da seni çok iyi tanıyorumdur kraliçe. Hı?
Neden bize ihanet ettin?
İhanet etmedi. O hep doğru taraftaydı.
Hedefi büyükelçiliğe götürmek için yola çıkıyoruz.
Bizden akıllı değilsiniz. Bizden güçlü değilsiniz.
Tebrik mi bekliyorsun?
Hı hı. Seni sorgu odasında karşıma aldığım anı bekliyorum.
C I A ajanları destek için yolda yüzbaşım. Bir an önce evden çıkalım.
Uzay! Kraliçe elimizde. Başardık.
Tebrikler Kurt Bey. Bir an için biz bile gördüğümüz şeylere gerçekten inanmaya başlamıştık.
Gerçek gerçek. Düşman artık bize zarar veremeyecek.
Hemen orayı terk edin. Plana sadık kalalım.
Çıkıyoruz.
Kalk.
Biz sürekli böyle gizli kapaklı yerlerde mi buluşacağız?
Hayırdır? Benimle pembe panjurlu ev hayalleri mi kuruyorsun?
Niye öyle diyorsun? Belki boy boy çocuklarımız olur. Fena mı?
Çok cesursun bu ara.
Hep öyleydim. Sadece her şeyin bir sırası var. Aklımdakileri şimdi söyleyebiliyorum.
Neden görüşmek istedin?
İyi olup olmadığını merak ediyorum. Ayrıca biraz önce söylediklerim palavra değil.
Yalnız ben çok tehlikeli bir kadınım, biliyorsun.
Biz de dışarıda pamuk şekeri satmıyoruz. Eğer bana ihtiyacın varsa...
Yok. Her şey yolunda. Teşekkürler.
Ee, büyük planın ne? Türklerin gök pençesini mahvettin. Şimdi sırada ne var?
Senin bile bilmemen gereken bir şey var.
Aha, büyük bir saldırı.
Ne kadar çok soru soruyorsun.
Şampiyon. Öyle sevgiyle bakma bana. Zira ben de sana karşı boş değilim.
Bazı gelişmeler var ama isterseniz yalnızken anlatayım.
O kadar gizeme gerek yok. Ne oldu Libya'dakiler?
Sevkiyatı yapmaları için teklifte bulunduk. Ama henüz cevap vermediler.
Paradan bahsettim mi?
İşi yaparlarsa istediklerinin iki katını teklif ettim.
O parayı duyduklarında çoktan harekete geçmiş olmaları gerekiyordu. Gerekirse daha önce Libya'da çalıştıklarımızı sok araya.
Nasıl isterseniz.
Diğer verdiğim işi ne yaptın?
Güvenilir birkaç adam ayarladım. Hepsi bir araya geldiği zaman başlayacağız.
Tamam. Sakın söylediklerimin dışına çıkmayın. Benim dediklerimin dışında hareket etmeyin. Eğer bir sorun olursa da nasıl hareket etmeniz gerektiğini biliyorsunuz.
Ben mevzuyu çok bilmiyorum ama hani sevkiyat, taşıma falan dediniz. İsterseniz ben yaparım.
Senlik bir şey değil.
Nasıl olsa ben sınırdan sürekli mal taşıyorum. Hem konuştuğunuz şey yasa dışı. Buluruz Libya'da birkaç kişi. Ha?
Senlik bir şey değil dedim.
Tamam. Sen nasıl istersen.
Ne oldu oğlum, nasıl gitti?
Bomba burada değil abi.
Sıfıra sıfır, elde var sıfır.
O kadar da değil. Başkanım, Kate'in yanından az önce ayrıldım.
Bir şey öğrenebildin mi?
Beni çağırdığı yerde bomba yoktu. Belli ki uzun bir süre o da oraya gitmeyecektir. Başka bir plan peşindeler.
Planı sana anlattı mı?
Maalesef. Ama Levent'le konuşmalarına şahit oldum. Libya'da anlaşma peşindeler.
Neden olabilir sence?
Benim tahminimce gemiyle bombayı başka bir noktaya taşıyacaklardır.
Patlamanın olacağı yer. Bu iş için Libya'dan birileriyle pazarlık ediyor. Neden Libya'dan birilerini getirsin ki? O kısmı çok mantıksız.
Aslında tam olarak öyle değil. Ben yine de araştırmamı yapacağım ama neticede uzun zamandır Kate'in yanında kimse yok. Ve bu işi yaptırması için insan gücüne ihtiyacı var.
O yüzden de daha önce çalıştığı bir ekibi Türkiye'ye ulaştıracak.
Ya da oradan gelecek ekip Kate'in istediği bir şey getirecektir. Var benim aklımda bir şeyler.
Seni dinliyorum.
Ejder.
Ejder mi?
Evet başkanım. Uzun zamandır o bölgede aktifti. Eli kolu uzundur. Eğer bizimle çalışmaya ikna edersem Libya meselesini çözmüş oluruz.
Biraz riskli olabilir ama artık her türlü hamleyi yapmak zorundayız. O zaman Ejder'i ikna etme işi senin.
Ejder'i karargâhta mı tutuyoruz?
Hayır. Linda ve Ferman'la birlikte gizli tesisimizde.
Tamamdır. O iş bende başkanım.
Sen ejder konusunda ciddi misin? O da yılanın teki oğlum.
Abi artık denize düştük. Yapacak bir şey yok. Mecbur yılana sarılacağız. Ha, eğer istediğimizi vermezse o zaman onu da boğarız.
Evlat. Burası tamam. Siz ne yaptınız?
Burası da tamam başkanım. Her şeyi hallettik.
Takas gerçekleşti mi?
Evet, hallettik.
Korkutlar geldi mi?
Şimdi geldi başkanım. Sapasağlam çok şükür.
Plan işe yaradı o zaman.
Hem de eksiksiz bir şekilde başkanım. Beni almaya gelirken dikkatini bir şey çekti mi?
Hayır. Her şey kontrol altında diye biliyorum. Bir sorun mu var?
Bakacağız sancaktarım. Bakacağız. Başkanım, C A sıfır bir doksan beş X D plakalı aracın araştırılmasını istiyorum. Bizi takip ediyor.
Araç Bulgaristan'da faaliyet gösteren Amerikalı paravan bir şirkete ait.
Paravan olduğunu nasıl anladın?
Çalışanları arasında C I A ajanı olduğunu bildiğimiz biri var.
Altay. Araç Amerikalılara ait. Büyük bir ihtimalle Kate'in peşindeler. Son anda takasta bir sorun çıkarabilirler, dikkatli ol.
Emriniz nedir?
Aklımda bir plan var. Oyuna Hamdi ve ekibini sokacağım. Benden haber bekle. Güvenilir biri mi?
Ben neysem o da o başkanım. Öl desem gözünü kırpmaz.
Güzel. Madem canını ortaya koyacak kadar sana bağlı, göreviniz Korkut Hamdi. Eğer Korkut'u elinden almayı başarırsan, kraliçe sayesinde hem Amerikalılara hem Ruslara iyi bir ders vermiş olursun.
Bir taşla iki kuş diyorsun başkanım.
Aynen öyle.
Hamdi abi! Hamdi abi!
Korkut!
Hamdi abi.
Aslanım. Hamdi abin kurban olsun sana. Başardım seni kurtarmaya ha.
Abi ne işiniz var burada?
Oğlum. Akif Başkan öyle bir görev verdi ki ben de oldum bir ajan.
Abi görev ne?
Soyunsana lan, başlıyoruz. Hadi oğlum hadi.
Yürü. Rehineyi bulmamız lazım, yürü. Neredeydi?
Ağaçların dibinde kaçmaya çalışıyordu.
Güzel. Saldırganın kimliğini öğrenebildiniz mi?
Onun arkadaşı araçtan atlayan herif. Diğerleri de Bulgar mafyasının adamları. Bulgarlarla nasıl anlaşmışlar bilmiyorum.
Kelle avcısı olabilirler. Bir tek sen mi kaldın?
Evet. Diğerlerinden kimse kalmadı ama.
Neyse. Fazla vaktimiz yok, oyalanmayalım. Yürüyün arabalara.
Oo. Kurt Bey, yine ortalığı karıştırmışsın.
Senin haberlerini de aldık. Giden arabadan atmışsın Hamdi'yi.
Ay yavrusunu severken boğarmış. Bununki de o hesap.
Bir dakika, bir dakika. Bu konuda hakkımı yedirtmem. Orada yaptığım hamle sayesinde bugün buradayız.
İyi olmana sevindim kardeşim.
Sayenizde. Eyvallah.
Tamam ya, o kadar mahcup olma. Yarın bir gün beni alırlar, sen de gelir kurtarırsın.
Saçmalama oğlum, başım üstüne.
Viktor, nasılsın kardeşim?
Sen bir daha gelme Bulgar'a.
Niye lan?
Elin oğlu yıllar sonra arar borç para ister. Bu bizi Rus ajanlarının eline verdi.
Ferman aç şunu. Ferman, ferman.
Allah kahretsin ya, Allah kahretsin. Kesin Ferman'ı yakaladılar. Kesin yakalandı. Çalış kafam çalış, ne yapacağım? Ferman'ı yakaladılarsa şimdi onu konuştururlar. Kesin ilaç verirler, bir şey yaparlar. Konuşursa ne olur? Ejder senin kellen gider. Ne yapacaksın Ejder, ne yapacaksın Ejder? Kaç, kaç Ejder. Buraya kadarmış Ejder. Bismillah. Ben masumum müdür bey. Silahım da var.
Merak etme. Seni öldürmek için gelmedik.
Niye geldiniz o zaman?
Artık bizim için çalışacaksın.
Hmm. Yapma ya. Peki yani siz kimsiniz? Necisiniz? İn misiniz? Cin misiniz? Derdiniz ne?
Derdimiz Amerika'yı tekrar dünyanın en güçlü ülkesi yapmak.
Komik olma. O işte kraliçe ilgilenmiyor mu?
Artık sen ilgileneceksin. Uzun süredir seni de Ferman'ı da takip ediyorduk. Ama adamın biraz önce saldırıya uğradı.
Onu siz mi takip ettiniz?
Evet. Ama Türk polisi bizden hızlı davrandı. Şu an akıbetini bilmiyoruz.
İyi ya hoş da. Benden ne istiyorsunuz?
Kaos Projesi diye bir proje. Hiç duydun mu?
Hı hı. Duymadım.
Ama o projeye kullanılan şeyler senin elinde. Uranyumlar.
Hmm. Yes. Harbiden ben de.
Artık bu projeyi sen ilerleteceksin. Karşılığını da misliyle alacaksın.
Peki kraliçeye ne olacak?
Artık ona ihtiyacımız kalmadı.
Hmm.
Ama çok güzel bir numara çektik Ruslara.
Güzel numara, güzel numara. Ben de her şey oturdu da bir şey eksik. Madem beni kurtarmak için onca belaya katlandınız. E peki kraliçeyi niye Ruslara verdiniz?
Plan buydu çünkü.
Hem Kate'i hem Rusları elden çıkarmak için.
Hayır kardeşim. İkisini de yan yana mayın tarlasına atmak için.
Bize ne kazandıracak bu?
Deşifre olman hiç iyi olmadı.
Neslihan'ı öldürmeden önce bana haber vermeliydin. İşleri kontrolden çıkardın.
Sana hesap vererek büyütmedim ben bu projeyi.
Ama beni tehlikeye attın.
Gereken buydu. Sonra da gelip seni kurtardım.
Eğer ben Altay'ı ikna edemeseydim, şu anda kafamda iki kurşunla Cenevre ormanlarında yatıyor olurdum.
Ne oluyor?
Kate bir Rus ajanıydı. Biz bunu öğrenince
Amerikalılara haber verdiniz.
onlar da doğal olarak Kate'i bizden almak istediler. Akif Başkan da bu durumu lehimize çevirmeye karar verdi.
Madem yıllarca bizi köşeye sıkıştırmaya çalıştınız, o iş öyle yapılmaz böyle yapılır dedi.
Rus generalle Kate'i aynı arabaya koyup C I A ajanlarının eline gönderdi.
Yani Kate'le General
Şu anda Amerikalılar tarafından öldürüldüler.
Amerika ile Rusya'yı karşı karşıya getirdik.
Sadece karşı karşıya getirmedik kardeşim. İlk kurşunun sıkılmasını da sağladık.
Yıllarca bize yapmaya çalıştıkları şeyi şimdi biz onlara yaptık.
Artık birbirleriyle gerçek bir savaşları var.
Sonunda kraliçeyi alt etmeyi başardık.